Yardımcı olabilirim.
Merhaba Leyla Hanım.
Merhabalar.
Benim adım Çağla. Yanımda da arkadaşım var da Aslı diye arkadaşım var. Oteliniz acaba travesti kabul ediyor musunuz?
Anlayamadım.
Yani anlayamayacak bir şey yok. Bizim de bu ülkede haklarımız var.
Alo.
Bir saniye Çağla şeye veriyorum.
Alo, alo, alo.
Necla'ya veriyorum telefonu.
Buyurun.
Alo, ben Nazlı, nasılsınız?
Oğlum sen Necla'sın.
Teşekkür ederim. İyiyim.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Şimdi bize bir otel lazım da acaba travesti kabul ediyor musunuz? Müşterimizle birlikte yalnız.
Bir saniyenizi rica edeceğim.
Tabii ki de. Travesti. Tam sesi kapattım şu an. Travesti
Travesti oldu kabul ediyorlarmış bir de.
açıyorum açıyorum.
Sen hemen konuşma tamam. Ben oraya gireceğim.
Tamam, rahat konuş şu an, kapattım.
Yok sen o konuşun.
Tamam, o konuşunca şeyi açacağım, sesi açacağım.
Bence polis arıyorum. <laughs>
Sabah Kadir.
Alo.
Geceliği 200 lira bak. Asla bir kuruş daha indirmem.
Alo, alo, bir saniye Nazlı, Nazlı, Nazlı susar mısın?
Geceliği 200 lira bak.
Naz, alo.
Ya bir saniye Necla.
Alo.
Alo.
Alo, merhabalar, iyi geceler. Alo.
Sesiniz geliyor, buyurun.
Ha, biz şimdi şöyle bir durum var. Bize bir otel gerekiyor da acaba müsait misiniz?
Yerimiz var.
Yalnız şöyle bir durum var. Hani her otel kabul etmiyor. Biz müşterimizle birlikte gideceğiz.
Müşterimizle birlikte. Yani
Ya size ya bir saniye aşkım, durur musun bir saniye?
Bak ben sana son fiyat söylüyorum. Geceliği 200 lira. Ya dur 150 girip duruyor.
Alo.
Bize gelişi zaten 150 lira bunun 200 lira.
Alo. Alo.
Ya dur.
Alo.
sesiniz geliyor, buyurun.
Ha, ben sizi de görürüm. Hani bir şekilde bizi içeri sokabilirseniz çok sevinirim.
Yani şöyle söyleyeyim, hani biz bu şekilde konaklama yaptıramıyoruz. Yani bize verilen talimatlar doğrultusunda yaptıramıyoruz.
Sizi de görürüz.
Anladım. Bir işte hani kamera kayıtları falan var. Bizim işte sıkıntı oluyor yani.
Tamam aşkım, canım benim.
Ya biz kaçak gireriz. Yangın merdiveninden gireriz. Bizim girmediğimiz bir tane baca deliği var.
Canım benim.
Oradan da gireriz. Sıkıntı yok yani.
Ya bir saniye aşkım, bir saniye. Alo, bize bahçede yeter.
Anlıyorum da hani bize verilen talimatlar var. Talimatlar doğrultusunda çıkamıyoruz.
Ya sen...
Bahçede kamera var mı, sen onu söyle.
Evet, her tarafta kamera var bizde.
Ya bu nasıl Diyarbakır?
Peki bu etrafta böyle yani bir şeyler yapabileceğimiz böyle hani anladın mı? Rahat böyle, anladın mı? Bir yer var mı bildiğin?
Yani yok, bilemiyorum.
Senin evin nerede kalıyorsun sen?
Yani ya beni karıştırmayın da ben.
Alo. Bize boş bir ev lazım bize.
Beni karıştırmayın da biz burada
Hani onu anlatabiliyorum muyum?
anladım, boş boş yani.
Aşkım bir saniye. Alo.
Ya çocuğun sesi çok tatlı. Bir verir misin? Bak senin sesin çok tatlı bak.
Sen, al hadi al.
Biz seninle anlaşabiliriz.
Ya şöyle söyleyeyim, hani şu an misafirim de var. Dediğim gibi yardımcı olamıyoruz.
Ha, misafiri var.
Ben
Olmasa olmasa şey yapacak.
He, olmasa alacaksın. Seni Filip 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 seni.
Anladım.
Tabii Necla'nın tadını aldın tabii.
Sen var ya sen yanıyorsun, yanıyorsun.
Sen Necla'nın tadını aldın tabii.
Alo. Alo. Alo.
Evet, kapattılar ama bu kadar uzun kaldılar.
Adam telefonu kırdı ama.